Bu sıvının dengesi bozulur ve yavaş yavaş kıkırdaklarımızda aşınma meydana gelir.
O aşınma birçok kişiyi ağrıya mahkum etti. Korona döneminde diz, bel ve sırt ağrıları artış gösterdi.
Bu dönem bütün her şeyimizi allak bullak etti. Azımsanmayacak oranda diz ve kalça ağrısıyla başvurular arttı.
Pandemide hareket kapasitesinin azalması kas ve iskelet ağrılarına yol açtı. Profesör Doktor İbrahim Tuncay, Covid bulaşır korkusuyla hastaneye gidemeyenlerde kireçlenme başladığına dikkat çekti.
Özellikle eklemlerimiz yükü taşıyabilsin ve birbiriyle sürtünme en az miktarda olsun diye içerisinde sinovial sıvı dediğimiz bir sıvısı vardır. Eğer aktivite olmazsa bu sıvının dengesi bozulur ve yavaş yavaş kıkırdaklarımızda aşınma meydana gelir.
Kas iskelet sistemindeki bu ağrıların en önemli tedavisi ise egzersiz.
Özellikle dışarı çıkılabilecek dönemlerde dışarıda yürümeler, dışarıda yürünemiyorsa bile ev içerisinde egzersizlerini yapabilmek ve bunlara devam edebilmek çok önemli.